Merhaba, bugün sizin için seçtiğiniz kaynaklara daha yakından bakacağız ve oldukça iddialı bir konuyu masaya yatırıyoruz. Elimizdeki astrolojik analizlere göre yay burçları için potansiyel bir zenginlik dönemi kapıda olabilir mi? Yani bu kaynaklar özellikle finansal fırsatlara odaklanmış durumda. Yıldızların yay burçları için özel bir yol açtığını öne sürüyorlar. Hadi bakalım bu vaatlerin ardında ne var? Biraz daha derine inelim. Bu analizler size zenginlik yolculuğu hakkında tam olarak ne fısıldıyor? Ne diyor yani?
Gerçekten de ilginç, kışkırtıcı bir başlangıç noktası değil mi? Zenginlik kavramı. Yani bu bile o kadar kişisel ki. Kaynaklar da tam bu noktaya dokunuyor aslında. Zenginlik sizin için ne demek? Yani göz alıcı bir yaşam tarzı mı? Yoksa belki de daha sakin, borçlardan arınmış, kendi kararlarınızı verebilme özgürlüğü mü? İşte bu analizlerin ilginç tarafı bu. Sadece bir gelecek öngörüsü sunmuyorlar. Aynı zamanda sizi kendi zenginlik tanımınızı düşünmeye itiyorlar. Sanki bir yandan parlak bir gelecek vaat ederken bir yandan da peki sen ne istiyorsun diye soruyor gibi.
Kesinlikle. Tam da o noktayı biraz daha açalım mı? Kaynaklar bu soruyu doğrudan size yöneltiyor sanki. Zengin olmak sizin için ne ifade ediyor? Büyük lüks bir ev mi? En yeni model araba, belki pahalı hobiler falan mı? Yoksa işin özü finansal bağımsızlık mı? Yani sabah uyanınca bugün canım ne istiyorsa onu yapabilirim diyebilme rahatlığı mı? Bu noktada belki siz de kendi içinizde bu tanımı netleştirmeye çalışıyorsunuzdur. Bu bile değerli bir egzersiz aslında. Ama sonra kaynaklar asıl iddialı konuya giriyor. İşte burası gerçekten dikkat çekici hale geliyor. Yay burcuları için finansal darboğazların aşıldığı söyleniyor. Engellerin kalktığı, yani tabiri caizse büyük bir fırsat penceresinin aralandığı anlatılıyor. Neredeyse servete giden bir VIP geçiş gibi bir durumdan bahsediliyor. Hatta yönetici gezegeni Jüpiter'in bu süreçte ekstra bir cesaret, iyimserlik ve belki de evrenden gelen bir tür destek sağlama potansiyeli vurgulanıyor. Astrolojide Jüpiter genellikle büyük iyicil olarak bilinir ya, yani bulunduğu alanı genişletir, fırsatlar sunar, bir nevi koruma sağlar. Kaynaklar sanki bu etkinin şimdi finansal alanda yoğunlaştığını ima ediyor. Yıldızlar sizin için hizalanmış olabilir mi? Ne dersiniz?
Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Finansal bir otoban vaadi, yani kim istemez ki böyle bir potansiyeli? Bu vaadin cazibesi tartışılmaz, ancak elimizdeki verilere biraz daha yakından, belki biraz daha analitik bir gözle baktığımızda resmin sadece pasif bir şanstan ibaret olmadığını görüyoruz.
Evet, Jüpiter astrolojik olarak bolluk, bereket, şansla güçlü şekilde ilişkilendirilir. Bu doğru. Fakat bu kaynaklar bu etkinin sihirli bir değnek gibi dokunup her şeyi bir anda değiştireceğini söylemiyor. Daha çok uygun koşulların oluştuğunu ama bundan faydalanmanın kişiye bağlı olduğunu fısıldıyor gibi. Yani bir şeyler olabilir ama.
Anladım. Yani şanslısın demek yerine şanslı olabileceğin bir dönemdesin ama diyor sanki. Değil mi? Kaynaklarda ilginç bir detay var dikkatimi çeken. Attığınız küçük, bilinçli bir adım beklenmedik büyüklükte sonuçlar doğurabilir vurgusu yapılıyor. Bu hani büyük ikramiye kazanmak gibi ani ve kontrol dışı bir şanstan ziyade doğru zamanda, doğru niyetle atılan küçük bir adımın kelebek etkisi yaratabileceği fikrini akla getiriyor. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz o minik başlangıç için uygun bir zamanlama olabilir mi acaba?
Kesinlikle. İşte burada işin stratejik ve kişisel sorumluluk boyutu devreye giriyor. Kaynaklar bir yandan umut verici bir tablo çizerken hemen ardından çok net bir uyarıda bulunuyor. Unutmayın, Jüpiter fırsatları ayağınıza getirebilir ama o fırsatları değerlendirmek size kalmıştır. Ve daha da netleştiriyor bu fikri, oturduğunuz yerden zenginlik beklemeyin. Yani halk arasındaki tabirle armut pişip ağzınıza düşmeyecek. <laughs>
Evet, yani paranın gökten yağmasını beklemek yok.
Aynen öyle. Şans belki size kapıyı aralayabilir, rüzgarı arkanıza almanıza yardımcı olabilir ama o kapıdan içeri adım atmak, o rüzgarla yelken açmak sizin iradenize ve eylemlerinize bağlı. Bu noktada kaynaklar oldukça gerçekçi bir perspektif sunuyor aslında.
Çok net bir mesaj bu. Yani yıldızlar size yolu gösterebilir, hatta belki yolu biraz aydınlatabilir ama direksiyonda hala siz varsınız. Peki bu kaynaklar ne gibi somut adımlardan bahsediyor? İşte burada işler biraz daha elle tutulur hale geliyor gibi. Analizlerde şöyle ifadeler dikkat çekiyor. Belki de aklınızda hep dönüp duran bir iş fikri vardı ama bir türlü o ilk adımı atacak cesareti bulamadınız. İşte şimdi o fikri ete kemiğe büründürme zamanı olabilir. Ya da bir süredir düşündüğünüz bir yatırım vardı ama risk algınız sizi engelliyordu. Şimdi iyi hesaplanmış, makul bir riski alma zamanı gelmiş olabilir. Sanki Yay burcunun o bilinen maceracı keşfetmeye meraklı ruhunu bu kez finansal arenada kullanmaya bir davet var.
Evet, bu hesaplanmış risk ve fikri hayata geçirme vurgusu önemli. Bu sadece hadi atılın demekten öte bir şey. Yay burcunun doğasındaki o iyimserliği ve geniş vizyonu somut ve stratejik adımlarla birleştirmeyi öneriyor gibi.
Belki de kaynakların işaret ettiği şey, normalde göz ardı edebileceğimiz küçük fırsatlara karşı daha uyanık olmak ya da daha önce cesaret edemediğimiz ama potansiyeli olan projelere şimdi daha ciddi yaklaşmak gerektiği.
Peki, tüm bunlar pratikte ne anlama geliyor? Kaynaklar şans rüzgarını arkanıza alırken aynı zamanda navigasyon cihazını da etkin bir şekilde kullanmanızı öneriyor anladığım kadarıyla. Bu noktada bazı stratejik yönlendirmeler de var gibi. Örneğin yeni pazarları araştırmak tam bahsediliyor. Bu belki mevcut işinizde veya ilgi alanlarınızda henüz keşfedilmemiş niş alanlara yönelmek olabilir. Hatta Yay burcunun uluslararası bağlantıları olan doğal eğilimini kullanarak yurt dışı fırsatlarını değerlendirmek anlamına bile gelebilir. Ya da farklı yatırım araçlarını öğrenmek. Bu da sadece geleneksel yöntemlere bağlı kalmamak demek. Belki daha modern, teknoloji odaklı veya sizin değerlerinizle örtüşen, atıyorum etik yatırımlar gibi alanlara yönelmek ve tabii finansal okuryazarlığı arttırmak vurgusu var. Yani paranızı daha iyi anlama, bütçeleme yapma, borç yönetimi ve farklı yatırım seçeneklerinin risklerini, getirilerini değerlendirme becerilerinizi geliştirmek. Bu sadece şanslısınız demekten çok daha fazlası. Adeta kişisel bir finansal gelişim programı sunuyor gibi. Bu arada bu tür derinlemesine kaynak analizleri ve farklı bakış açıları ilginizi çekiyorsa belki kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi düşünebilirsiniz. Yorumlarınız da bizim için çok değerli, onu da belirtelim.
Kesinlikle. Bu strateji ve bilgi vurgusu konuyu bambaşka bir boyuta taşıyor aslında. Eğer bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, bu analizlerin sadece cüzdanınızı değil, aynı zamanda sizi bir birey olarak da zenginleştirmeyi hedeflediğini görebiliriz. Yani olay sadece daha fazla para kazanmak değil, aynı zamanda kendi potansiyelinizi keşfetmek, belki de uzun zamandır uykuda olan yeteneklerinizi uyandırmak ve kendinize olan güveninizi tazelemekle ilgili. Kaynaklarda geçen kendi potansiyelinizi sonuna kadar kullandığınızı hissedeceğiniz, kendinize olan güveninizi tazeleyeceğiniz bir dönem olabilir ifadesi tam da bunu anlatıyor bence. Mesele, finansal başarıyı kişisel gelişimle birleştirmek. İşte bu noktada analizlerin belki de en güçlü mesajı ortaya çıkıyor. Şans faktörünü bilinçli bir strateji, bilgi ve kişisel gelişimle harmanladığınızda ortaya çıkacak sonuçlar gerçekten inanılmaz olabilir. Bu pasif bir bekleyişten aktif bir yaratım sürecine geçiş çağrısı adeta. Kendi finansal kaderinizi şekillendirme süreci.
Evet, bu kişisel gelişim boyutu gerçekten de konuya farklı bir derinlik katıyor. Yani sadece banka hesabınız değil, özgüven hesabınız da dolabilir bu süreçte.
Güzelmiş. Kaynakların sonuna doğru da bu motivasyonel mesaj iyice ön plana çıkıyor zaten. Kendine inanmanın, o ilk adımı atmanın önemi vurgulanıyor. Hatta oldukça bilindik ama etkisi güçlü bir cümleyle özetleniyor durum. Zenginlik bir adımla başlayan bir yolculuktur. Belki kulağa klişe gibi gelebilir ama burada asıl vurgu o ilk adımı atma cesaretini göstermenin ve yola çıkmanın gerekliliği. Eylemsizliğin hiçbir yere götürmeyeceği mesajı çok net.
Kesinlikle. Eğer bu kaynakların sunduğu temel mesajı iki ana eksende özetleyecek olursak, bir tarafta umut veren, potansiyel dolu bir şans faktörü var. Yıldızların hizalanması, Jüpiter'in destekleyici etkisi gibi astrolojik unsurlar. Diğer tarafta ise bu potansiyelin ancak ve ancak sizin kişisel çabanızla
Evet, çabayla yani.
başarıya dönüşebileceği gerçeği yatıyor. Bu durum aslında hayatın pek çok alanı için geçerli olan o temel soruyu tekrar gündeme getiriyor. Hedeflerimize ulaşma yolunda şansın rolü ne kadar, bizim bilinçli çabamızın ve stratejilerimizin payı ne kadar? Bu analizler ikisinin rakip değil, birbirini tamamlayan unsurlar olduğunu, adeta uyumlu bir dans içinde olduklarını öne sürüyor. Ne tek başına şans yeterli, ne de şans faktörünü tamamen göz ardı eden körü körüne bir çaba. İkisinin akıllıca birleştirilmesi o inanılmaz sonuçları doğurabilir diyor kaynaklar.
Evet, özetle elimizdeki bu analizler yay burçlarına finansal anlamda parlak bir potansiyel sunarken aynı zamanda çok net bir şekilde direksiyona siz geçin mesajı veriyor. Şans kapınızı çalabilir, hatta belki anahtarı da bırakabilir ama o kapıdan içeri girip evi yaşanılır kılmak tamamen size bağlı. Şans ve kişisel eylemin bu kaçınılmaz birlikteliği sanırım bu kaynaklardan çıkarılacak en temel ders. Umuyoruz bu detaylı inceleme sizin için faydalı olmuştur. Yorumlarda bu konudaki düşüncelerinizi veya kendi deneyimlerinizi paylaşırsanız çok seviniriz.
Gerçekten de bu kaynaklar şans ve çaba arasındaki o hassas denge üzerine düşünmeye itiyor insanı. Belki de bu sohbeti bitirirken size şunu sormak anlamlı olabilir. Bu analizler bize yay burçları özelinde şans ve çabanın dansından bahsediyor. Peki sizin hayatınızda, sadece finansal hedeflerinizde değil, genel olarak ulaşmak istediğiniz diğer amaçlar için bu denge nasıl işliyor? Genellikle hangi faktörün daha belirleyici olduğunu düşünüyorsunuz ya da hangisinin daha belirleyici olması gerektiğine inanıyorsunuz? Başarılarınızı daha çok dış etkenlere, yani şansa mı bağlıyorsunuz, yoksa her şeyin sıkı çalışma ve kişisel iradenizle mi mümkün olduğuna inanıyorsunuz? Ya da belki de bu kaynakların işaret ettiği gibi en doğrusu bu ikisinin mükemmel bir uyum içinde birbirini destekleyerek ilerlemesi midir? Ne dersiniz?
Üzerine kafa yormaya değer bir soru gerçekten. Bu ilgi çekici kaynakları bizimle paylaştığınız ve bu derinlemesine sohbet için çok teşekkürler. Bir sonraki kişiselleştirilmiş analizinizde tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.